Evet gençler, hepinize iyi günler. Şimdi bugünkü videomuzda sizlere WhatsApp'tan göndermiş olduğumuz matematik sorularının çözümlerini anlatacağız. Şimdi test 2 yazan kısma bakıyoruz. 1. Bir matbaada bulunan baskı makinesi her saat eşit sayıda baskı yapmaktadır. Matbaada aynı günde 420 ve 360 adet farklı iki baskı yapılacak olduğuna göre toplam baskı süresi saat cinsinden hangisi olamaz diyor. Önce 420 ve 360'ı toplarsak toplamda ne kadarlık bir sayıya ulaşmış oluyoruz? 780. Değil mi? Bu kadar baskı yapılacak iş var. Peki 420 ile 360'ın EBOB'unu aldığımız zaman EBOB kaç çıkmış oluyor? 60 çıkmış oluyor. Dolayısıyla soruda diyor ki baskı süresi ne olamaz diyor. Şimdi 60 olursa 780'i 60'a böldüğünüz zaman 13 olabilir mi? Olabilir. 2 katı olabilir mi? Olabilir. Bak 26'nın da 2 katı 52 olabilir mi? Olabilir. Ama 15 olamaz. 2. Bir dışında ortak pozitif tam sayı böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar denir diyor. A ve B diye, A, B diye iki basamaklı bir sayı var. A ve B sıfırdan farklı bir rakam olacak. Yalnız şurada bakın bir ifade var. 25 ile 32 arasında değerler alacak AB. O zaman AB sayısı 26, 27, 28, 29, 30, 31 olabilir demektir bu. Değil mi? O zaman şimdi baktığımız zaman A ve B sıfırdan farklı birer rakamdır diyor. A ve B sıfırdan farklı olduğuna göre ne oldu gençler? Şimdi buradan şu 30 çıktı. Olamaz. Kurala uymuyor. AB ve BA aralarında asal olacak. Şimdi 26'yı ters çevirirseniz 62 olur. 26 ve 62 2'ye de bölünebildiği için bir kere bunlar aralarında asal olamıyor. Bu sayı gitti. 27'nin tersi 72'dir. 27 ve 72 3'e bölünebildiği için bu da aralarında asal olamıyor. Gitti. 28'in tersi 82. Bunlar da 2'ye bölünebildiği için aralarında asal olamıyor. 29'un tersi nedir? 92. Peki bunlar 92 çift sayıdır ama 29 bir asal sayıdır. Dolayısıyla 29 ile 92'nin birden başka ortak böleni olmadığı için aralarında asal olabilir. Cevap 29 olması mantıklı. 31'e bakın. 31 bir asal sayıdır. Tersi 13. O da bir asal sayıdır. O zaman bu da olabilir. Yukarıda verilen şartları sağlayan kaç tane AB iki basamak sayısı vardır diyor. 29 ve 31 cevap 2.
Şimdi hatırlarsanız EBOB EKOK konusunu sizlere anlatırken ne dedik? Birbirinin katı şeklinde olan sayılarda EBOB en küçük sayıya eşittir. Dolayısıyla EBOB 8 ise burada B'nin kaç olması gerekiyor? 8 olması gerekiyor. EKOK da tabi burada birazcık sayılarla olan haşır neşirleriniz sizin burada hangi sayının geleceğini size çabuk görmenizi sağlayacak. Buraya birçok sayı deneyebilirsiniz. 54 çıktığına göre burada A'nın da 27 olması gerekiyor. Zaten 18 ve 27'nin biz burada EBOB'un ekokunu almaya kalkarsak 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3'ten cevap 54 çıktığını görürsünüz EBOB'unun. O zaman A'nın da 27 çıktığını söyleyebiliriz. 27A, 8 de B ise 27 artı 8 A artı B'nin alabileceği en küçük değer 35'tir diyoruz. Geldik 4. Tamer bir merdiveni üçer çıkıyor. Bir de dörderli iniyor. Her seferinde bir basamak artıyor. Merdiven sorularında 3 ve 4'ün neyini buluyorsunuz? Ekokunu. Kaç? 12. Yalnız soru diyor ki merdivenin basamak sayısı 50'den az olduğu biliniyor. Peki 50'den azsa en fazla kaç yazılabilir? Hemen ne yapıyorsunuz? 50'den küçük ve 12'nin bir katına bakalım. Kaç? 48. Her defasında bir basamak artıyorsa 48'e 1 eklediğiniz zaman 49'u bulmuş olursunuz. Evet, geldik 5. soru. <clears throat> Şimdi bu bisikletin bakın bu bir çember, yarıçapı R. Çemberin yarıçapı R ise bunun çevre uzunluğunu 2 pi R olarak kabul ediyoruz dedik. Pi'yi de 3 alacağımızı söylemiş. Şimdi bu bisikletin yarıçapı 50 ise bu adam her bir tur döndürdüğünde tekerleğini 300 santimetre yol alıyor. Arkadaki Yaman ise tekerleğini her bir tur döndürdüğünde 240 santim yol alıyor. O zaman 240 ve 300'ün bakın hemen burada ne yaptık? Ekok değerlerini bulabilmek için bütün bölenlerini, asal bölenlerini buraya yazdık. Ne yapmış oluyor buradan? 1200 çıkmış oluyor gençler. Peki parkurumuz 3600 santim. Bak 25 metreden fazlaymış. 25 metre ne yapar? 2500 santim yapar. Parkurum o zaman demek ki 2500 santimetreden büyük olacak. Peki benim ekokum ne çıkmıştı? 1200. Peki gençler 1200'ün iki katı 2400. Bak 2500 santimden küçük. O zaman 3 katını alacağız. 3600 santimetre olarak alacağız parkuru. Tam katları şeklinde. Dolayısıyla 3600. Peki 3600 kaç metre yapar? 36 metre yapar. Dolayısıyla burada kaç metredir dediğimde 36 metredir cevabını işaretliyoruz.
Şimdi geldik bu tablolu soruya. Eni 165, boyu 135 olan dikdörtgen şeklindeki sınıf panosu öğrenciler tarafından üzerinde hiç boşluk olmayacak şekilde kare biçiminde birbirine eş renkli çıkartmalarla doldurulacakmış. Bak. Bunun üstüne böyle küçük küçük karelerden ne yapacak? Çıkartma yapmak istiyor ve çıkartmalar kesinlikle bu tablonun dışına çıkmayacak. O zaman bunun içine kuracağımız parçalar, bak bütünden parçaya doğru gidiyoruz değil mi? O zaman biz burada bu bütünü parçalara bölebilmemiz için neye ihtiyacımız var? EBOB'a. Yani bu panonun içine 15, bir kenar uzunluğu 15 santim olan küçük küçük kareler koyacağız. Dolayısıyla peki bunlardan kaç tane lazım? Önce 15'i bulduk. Şimdi gençler 165, 165'in içinde 15 kaç defa var? Ona bakacağız. Kaç defa var? Bölün 165'i 10'a. Kaç defa? 11 defa çıkıyor. Peki 135'in içinde 15 kaç defa var dersek ne diyeceğiz? Cevap evet. 10 defa olsa 150 oluyor. 9 defa bu değil mi? Demek ki böylelemeye 11. Aşağıda 9 oluyorsa 9, 11 yapmış olduk. Evet gençler, şimdi ne yaptık? Buraya 9 tane, buraya da 11 tane geleceğini söyledik. Yalnız soruda diyor ki bizim buraya koyacağımız çıkartmaların kenar uzunlukları hangisi olamaz diyor. Şimdi ben EBOB'u 15 bulduysam 15 buraya tam uyan değer. Peki 15'in tam katları, artan katları ve azalan katları da yine olursa panonun dışına çıkmaz. 15'i zaten bulduk. 5 onun 3'te biridir. 3 de 15'in 5'te biridir. Bak bunlar oluyor ama 25 15'in hiçbir şekilde katı olmadığı için tam katı. Dolayısıyla Denizli olamaz. Geldik şimdi aşağıya. 7 numaralı soru. Umut'un elinde 100'den az şeker olduğu biliniyor. Umut şekerlerini 6'şarlı gruplara ayırdığında 4 şeker, 8'li gruplara ayırdığında da 6 şeker artmaktadır. Buna göre şeker sayısı en fazla kaç olabilir diyor. Şimdi gençler bakın 100'den az hem 6'ya hem 8'e bölünecek. Şimdi baktığımız zaman bak 6 ve 8. 6 kere 8 48 96. Mesela 96'yı almaya kalksam 100'den az aşağıdır. 6'ya da 8'e de tam bölünür. Kalan olmaz. Dolayısıyla C şıkkı elendi. Mesela 98'i alın. 6'ya bölündüğünde 96 2 kalanını verir. Ama bu 4 şeker kaldı diyor. Bu da olmaz. 94'ü alalım. 6'ya bölersek kaç çıkar? 90 çıkar.
Dolayısıyla 4 tane şeker kaldı. 94'ü 8'e bölersek kaç çıkar gençler? En büyük şeyi 88'dir. Bu da 6 şeker arttırdığı için cevap Bursa. 8. Kenar uzunlukları 260 ve 160. Bakın burada üçgeni belirttim. Şeklindeki bir bahçenin etrafına köşelere de gelecek şekilde eşit aralıklarla direk dikilecektir. Buna göre kullanılması gereken direk sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi direk sayısının en az olmasını istiyorsak direkler arasında şu noktalar arasındaki mesafenin de en büyük olması gerekiyor. O zaman bize ne gerekiyor gençler? EBOB gerekiyor. En büyük aralık. O zaman 160, 60 ve 200'ün EBOB'unu aldığımız zaman siz de bunu yaparsanız cevabı kaç bulacaksınız? 20. Demek ki direkler arasındaki mesafeyi 20 yaparsanız dolayısıyla sonuca ulaşmış olursunuz. Yalnız burada bir şey unutmayalım. Örneğin gençler 3 tane direği yan yana diksek, 3 direğin arasında 2 tane aralık var bakın. Demek ki 160'a 20 ile çarparsak, çünkü aralıklar 20 olacak. 20 çarpı 8 dersem değil mi? 8 aralık olması gerekiyor. Ama bak ben biraz önce 2 aralık var derken 3 direğin arasını söyledim. Demek ki aralık sayısından hep bir fazla direk olacak. O zaman burada 8 tane aralık varsa bir fazla 9 tane direk olacak. Yalnız buraya direği diktik. 60 için 60'ı 20'ye bölersek 3 aralık var demektir. 3 aralık olacaksa kaç direk olmalı? Bir fazla 4. Ama birini buraya saymıştık. O zaman 1 eksik. 3 direk buraya kaldı. 200'ü 20'ye bölerse 10 tane aralık olacak. Bir fazla 11 direk olacak burada. Buradan dolayı bir direk buraya dikildi. Kaç olacak dedim ben size? 11. Biri gitti, 10 kaldı. Buraya da bir tane dikildi. 9 da buraya. 9, 9, 18, 3 daha 21 tane direk dikilebilir. Geldik şimdi bu soruya. Şimdi burada doktorun çalışma süresi 60, mola süresi 60. Hemşire 90 dakika çalışıyor, 30 dakika mola veriyor. Şimdi gençler bunu şöyle yapabilirsiniz bakın. Burası başlangıç, yani 12.30'da. Doktor ilk molayı vermeye başladı. 60 dakika mola verdi doktor. 60 dakika mola verirken hemşire ne kadar mola veriyor? 30 dakika. Şöyle çizdiniz. Ondan sonra ne olacak peki? Doktor 60 dakika çalışırken hemşire 90 dakika çalışarak yine aynı anda molaya çıkacaklar. 30 artı 90 120 dakika yapıyor. Yani ilk molaya 12'de, 12.30'da çıktıklarına göre ikinci molaya kaçta çıkacaklar? 2 saat sonra, yani 12.30'da çıkacaklar. 14.30'da çıkacaklar. Sonra aynı şeyi yaptığımızda 2 saat daha geçiyor. Cevap o zaman 16.30 olmuş oluyor.
Geldik buraya. Bu sorunun yine bir benzeri çubuklu çıkmıştı geçen sene LGS sınavında. Aşağıda uzunluğu 420 santim ve 502 santim arasında olan bir tel parçası bir kenar uzunluğu 6 santim ve 9 santim olan eş karelere hiç tel artmayacak şekilde ayrılıyor. Yani bütünü parçalara ayıracaksın. Dolayısıyla bize ne lazım gençler şimdi burada? Evet, bütünden parçalar elde etmek istiyoruz. Bak kaç parça olacağına bakacağız. O zaman 420 ve 502 santim uzunluğunda telin kaç santimlik parçalara ayrılacağını bulmamız. Burada da zaten ifade olarak belirtilmiş. 6 santim ve 9 santim olacak şekilde hiç tel artmayacak şekilde ayrılacakmış. 6 ve 9'un ekoku kaç yapar? 54. Dolayısıyla 54 santim yaptığımız zaman 420'ye de bölünür. Değil mi? 420'ye bölünüyor. 54 çarpı 8 dersem 432'yi bulurum. 54 çarpı 9 dersek 486'yı buluruz. Çünkü neden bunları buldum ben? Soru bana bu telin uzunluğunun 420 ile 502 arasında olduğunu söylüyor. Şimdi mesela bunun çevre uzunluğuna bakın. 18, 18 olur karşısı. 12 ise 12. Buranın toplamı 60 yapar. Şimdi 60. Başlayın çarpmaya bakalım. 5 kere desek 300. 360. 360'da 60 ekle 420. 420 ile 502 arasında olacak. Olmadı. Bir 60 daha ekle 480 oldu. Ama parça arttı. Şuna bakarsak ne oldu bakın. 420 ile 502 arasında olan tel 24. 432 24'e bölündüğü için 18 tane parça elde edilmiş. Yani bu üçgenden elde edilmiş oluyor. Kısaca şöyle söyleyeyim. Bunların kenar uzunluklarını toplayın. 420 ile 502 arasındaki sayıları, ama bu sayılar tabii 6 ve 9'un katları olacak şekilde olmalı. Bunlardan birini bu bulduğunuz çevre uzunluklarına bölün. Tek tam sayının çıktığı cevap B diyoruz. Asal çarpanlarının en küçüğü 3, en büyüğü de 7 olan 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir diyor. Şimdi asal çarpanlar dediğim zaman ama 3 basamaklı olacak. 3'ün birinci kuvveti bakın 3 yapar. 7 ile çarparsanız 21 yapar. 3 basamaklı olmadığı için almıyoruz. Kimle başladım o yüzden 3'ün 3. kuvveti 27 yapar. 7 ile çarparsak 189. 3'ün 4. kuvveti 7 ile çarpılırsa 567. Artık 3'ün 5. kuvvetini yazdığımda 3 basamaklı değil 4 basamaklı oluyor.
Yazılamadı o yüzden. 3 ile 7'nin karesini çarpmaya geldi sıra şimdi. 7 kere 7 49, 3 kere 49 147. Sonra 7'nin karesiyle 3'ün karesini çarptım 441. Sonra yalnız en küçüğü 3, en büyüğü 7'ymiş. Arada bir de 5 asal sayısı var. 5 de olabilir. Bunları yan yana yazdım 105. Sonra 3'ün karesini aldım 315. Sonra 5'in karesini aldım. Diğerlerinin karesini almadan 875. Sonra 7'nin karesini aldım 735. Sonra 3'ün 3. kuvvetini 5 ve 7 ile çarptım 945, tam 9 tane farklı doğal sayı buldum. 12. Aralarında asal iki sayının çarpımı 120 olduğuna göre bu iki sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? A ile B'nin çarpımı 120'ymiş. Bu ne demek? 1 çarpı 120, 2 çarpı 60, 3 çarpı 40, 4 çarpı 30, 5 çarpı 24, 6 çarpı 20, 8 çarpı 15, 10 çarpı 120, 12 çarpı 10 gibi 10 çarpı 12 pardon burası 120 değil. 12 çarpı 10 gibi bir sürü çarpan buldum bakın. Yalnız bulduğum iki sayı ne olması gerekiyor? Aralarında asal. Şimdi bak 2 ile 60 aralarında asal diye gitti. 3 ile 40 aralarında asal. Değil mi? Peki toplarsak 43 yapıyor. Var mı şıklarda? Yok. Peki 4 ile 30 aralarında asal mı şu anda? Değil. Çünkü ikisi de 2'ye bölünebiliyor. O yüzden olmaz. 5 ile 24 aralarında asal mı? Evet. Birden başka ortak böleni yok. Toplarsam 29. Var mı şıklarda? Evet. Cevap Adana. Geldik şimdi. Kenar uzunlukları 36 ve 42 olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin etrafına köşelerine denk gelecek şekilde eşit aralıklarla ağaç dikilecek. Bakın. Ağaçların yerlerini böyle noktalarla gösterdim. Dikkat edin. Şimdi yine bak ne diyor bana? Dikilecek ağaçların arasındaki mesafe en fazla kaç metre olur diye söylüyor. Eşit ağırlıkta. O zaman ne yapacağız? 42 ve 36'nın EBOB'unu bulacağız gençler. Çünkü aralığın en fazla olabilmesi için bizim EBOB'a ihtiyacımız var. Dolayısıyla EBOB'unu aldığımızda 6 tane ağaç olması gerekiyor. Şimdi bu konuda bir aynen sudoku şeyi bu sorusu. Yukarıda verilen kutular için 1'den 9'a kadar rakamlar aşağıdaki kurallara göre dizilecektir. Her satır, sütun ve köşegen üzerinde bulunan sayıların toplamı birbirine eşit olacak. Şimdi gençler tabi burada aynen Sudoku'da oynadığımız gibi değerler vereceğiz. Mesela ne yaptım? Ben buraya 9 verdim. Buraya 4 yazdım. Buraya 2 yazdım. Toplamı 15 oldu. Yukarıdan aşağı da 15 olması lazım. 5 ile 1'i buraya yazdım. Sonra zaten başka bir sayı isteseniz de veremiyorsunuz gençler.
Dolayısıyla 3 buraya yazdım. 8, 4, 12, 15 hepsini buldum. Bana da şimdi bak A, C, D ve B'nin ne olduğunu da ben rakamsal olarak bulmuş oldum. A ile D aralarında asal mı? 4 ile 5 aralarında asal. Doğru. Bu B ile D'nin EBOB'u 1 mi? B ile D aralarında asal olduğu için ortak bölenleri 1. Doğru. C ile D'nin ekoku. C ve D aralarında asal olan sayıların ekoku bu iki sayının çarpımına eşit olduğu için bu da doğru. A ve C aralarında asal mı demiş. A 4, C D 2. 2 böleni olduğu için 1 ve 1'den başka. Dolayısıyla bunların aralarında asal değil. Yanlış olan Denizli. 8. Miray ve Meral sırasıyla 5 ve 7 günde bir düzenli olarak spora gidiyor. Miray ve Meral ilk kez cumartesi günü spor salonunda karşılaştıklarına göre bir sonraki karşılaşmaları hangi gün olur? Şimdi cumartesi günü başladık gençler. Cumartesi karşılaştık. 5 ve 7 günde bir. O zaman ne yapacağız biz? Hem 5'in hem de 7'nin böldüğü bir ortak katı bulmamız lazım. O zaman ekoku aldığımızda cevap ne çıkmış oluyor? 35. Cumartesiden itibaren saydığınızda 35. günün yine cumartesiye denk geldiğini görürsünüz. İki çalar saatten biri her 70 dakikada, diğeri 2 saat 20 dakika. Yani 2 saat 20 dakika 140 dakika eder. Yani birisi her 70 dakikada, diğeri de 140 dakikada bir çalıyor. Bu iki çalar saat ilk kez saat 9.30'da birlikte çaldıklarına göre üçüncü kez birlikte saat kaçta çalarlar diyoruz. Hemen o zaman ne yapıyoruz gençler? 70 ve 140'ın ortak katını buluyoruz. 70 ve 140'ın ortak katı yine 140'tır. Yani 2 saat 20 dakika. Bunlar birinci kez zaten 9.30'da çalmışlar. Sonra 2 saat 20 dakikayı ekliyorsun 21.30'un üstüne 23.50 oluyor. 23.50'nin üstüne yine 2 saat 20 dakika eklediğinizde saat gece yarısı 2'yi 10 geçe olmuş oluyor Ceyhan. Miray yeni aldığı kredi kartı için 4 haneli bir güvenlik kodu belirleyecek. Miray kodu belirlerken aşağıda verilen adımları uygulamıştır. Buna göre Miray'ın belirlemiş olduğu güvenlik kodu hangisi olabilir? Rakamlar birbirinden farklı olacak. Bakın şimdi şıklara. Bak rakamları bunun aynı. O zaman şık elendi. <clears throat> İlk ve son rakamları aralarında asal olacak. 4 ile 3 aralarında asal. Bunu elemiştik. 6 ile 5 aralarında asal. 7 ile 3 aralarında asal. Buradan eleyemedik. Kod içerisinde 0 kullanılmayacaktır. Adam burada 0 kullanırsa C'de gitti. Kod içerisinde yer alan rakamların toplamı 13 olacaktır. Topla 9, 14 yapıyor. O zaman cevap geriye Denizli olarak kalıyor.
Bu sorular çok zor sorular değil. Dolayısıyla bu sizin sorulara bakış açınızı geliştirmede faydalı olacak bu tarz sorular. Sadece metinleri zorlaştırıyorlar, anlamanızı güçleştiriyorlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Daire şeklinde bir pistte motosikletiyle yarış yapan Yağız ve Yiğit aynı noktadan aynı yönde sabit hızlarla yarışa başlıyor. Yağız bir turu, yani Yağız buradan başladı, böyle bir turu tam 160 dakikada, pardon 16 dakikada alıyor. Yiğit ise 12 dakikada tamamlıyor bir turu. Demek ki Yiğit Yağız'a göre daha hızlı hareket ediyor. Yağız ve Yiğit yarışa başladıklarında saat, bakın başladıklarında yan yanalar. 12-12 olduğuna göre dördüncü kez başlangıç noktasında yan yana geldiklerinde saat kaçı gösterir? Şimdi dolayısıyla Yağız hızlı hızlı giderken diğeri arkadan gelecek. Bunlar dördüncü kez yan yana gelmelerini soruyor. O zaman bize ne lazım? Hem 16 hem de 12'nin bir ortak katı lazım. Kaç oluyor ekok? 48. O zaman bunlar birinci kez 12-12'de yan yana geldiler. Aradan bir 48 dakika geçiyor. 48 12 eklerseniz 60 yapar. Ama saatte 60 göstergesi olmadığı için o dakika 60 dakikayı saat olarak ekliyoruz. 12.60 değil de 13.00 yapıyoruz. Sonra bir 48 daha ekliyoruz. 13.48 oluyor. 48'e bir 48 daha ekliyorsunuz. Yalnız ekleyeceğiniz 48'in 12'sini ekleyince bura 60 oluyor. Buna bir saat arttırıyorsunuz. O 48'den 12 çıkardık. Kalanı 36 olarak buraya yazıyorsun. Cevap 14.36 olarak oluyor. 12. Yanda verilen boyalı olmayan karelere 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sayıları birer kez yazılacaktır. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satır veya sütundaki sayıların çarpımıdır. O zaman A artı B nedir diyor. Şimdi gençler bakın. Önce küçük sayılarla başlayalım. Şimdi mesela ben buraya istersem 3 yazabilirim. Yalnız buraya 3 yazarsan 48'i bulman için şu 8 yazdığın yere 16 yazman lazım. Ama bana tanımlanan sayılarda 16 yok. O yüzden buraya kaç yazıyorsun? 6. 18'i bulmak için 6'yı kimle çarparsın? 3 ile. 3 kere 6 18. Bura 48 ise 6'yı kimle çarparsın? 8 ile. 60. 3'ü ancak 20 ile çarparsak 60'ı bulabiliyorsak o zaman buraya 5, buraya 4 yazarız. Mesela niye üstte 5 yazmadık? Çünkü 5'in 224'ün içinde 5 çarpanı olmadığı için. Dolayısıyla 4 buraya 5 buraya yazdık. Geri kalan da 2 ile 7 buraya kaldı. O zaman 2 kere 5 10. 7 kere 2 14. A 10, B 14 ise toplamları 24 olur.
Geldik 13. 25 kişilik bir sınıfta öğrenciler kendi aralarında iki gruba ayrılacak. Gruplarda yer alan öğrenci sayıları aralarında asal olduğuna göre bu gruplarda yer alan öğrenci sayılarının çarpımı en az kaçtır? 25 kişilik bir grup öğrenci var. Bunları gruba ayıracağım. Bir kişiye 24 kişi diye ayırabilirsin. 2'ye 23, 3'e 22, 4'e 21, 5'e 20, 6'ya 19 gibi gruplara ayırabilirsin. Soruyu tekrar okuyorum. Grupta yer alan öğrenci sayıları aralarında asal olacak. Şimdi 1 ile 24 aralarında asal. 2 ile 23 aralarında asal. Değil mi? 3 ile 22 aralarında asal. 4 ile 21 aralarında asal. 5 ile 20 aralarında asal değil. O yüzden buraya yazmadım. 6 ile 19 aralarında asal. Şimdi gençler o zaman bu gruplarda yer alan öğrenci sayılarının çarpımı en az diyor. Sen şimdi 2 ile 23'ü alsan 46 yapar. 3 ile 22'yi alsan 66 yapar. Ama 1 ile 24'ü çarparsan en az 24 çıkmış olur. İrem öğretmen sınıfta bulunan 28 öğrencisiyle tombala oyunu oynuyor. Tombala oyununda şimdi bakın. İrem öğretmen her öğrencisi birden başlayarak ardışık sayılar veriyor. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 28'e kadar her öğrencisine bir numara veriyor. Öğrenci sıra kendine geldiğinde eğer kendi elindeki numara ya da kendisine verilen numara bir asal sayı ise tombala diyor. Eğer öğrencinin kendine verilen sayı 3'ün katıysa 3, 6, 9, 12, 15, 18 gibi o da tombala diyor. Eğer öğrenciye verilen sayı, numara artık neyse tek sayı ise o da tombala diyor. Ama öğrencinin elindeki sayı eğer hiçbir kategoriye girmiyorsa veya birden fazla kategoriye giriyorsa o zaman bu öğrenci sadece numarasını söylüyor. Şimdi gençler şöyle gelelim. Oyunda birden fazla kategoriye giren kaç öğrenci vardır? Bakın. 3. Hem asal sayı hem tek sayı. 9. Tek sayı hem de 3'ün katı olan sayı. 15. Hem tek sayı hem de 3'ün katı. 21. Hem 3'ün katı hem tek sayı. 27. Hem 3'ün katı hem tek sayı. Bak 2, 4, 5 kişi ne yaptı? Oyunda birden fazla kategoriye girdi. 5. Hem asal sayı hem de tek sayı. 7. Hem asal hem tek. 11. Hem asal hem tek. 13. Hem asal hem tek. 17. Hem asal hem tek. 19 ve 23 hem asal hem tek. Toplam kaç tane var burada? 12 tane. O zaman birden fazla kategoriye giren 12 öğrenci var. İndik altına.
İrem öğretmen oyun sırasında kaç defa tombala ifadesini duyar? Şimdi asal sayılara bakın. 2, 3, 5 asal sayıları yazdım. 3'ün katı olan sayıları yazdım. Tek sayıları da yazdım buraya. Üşenmeden yazdım. Şimdi bakın gençler. 3. Dikkat ettiyseniz burada neye giriyor? Birden fazla kategori. Bak şu rakamları hepsinden düştüm. Yuvarlak içine aldıklarım hiçbir şeye girmiyor. Yani sen söyle. Birden fazla kategoriye girmiyor. Dolayısıyla bakın mesela 2 bir asal sayı. Dolayısıyla tek değil. 3'ün katı değil. O zaman tombala diyor. 6 sadece 3'ün katı. Tombala diyor. 12, 24, 18 bunlar 3'ün katı olan gruptalar. Başka bir gruba girmiyorlar. Tombala. Tek sayı 1 bir tek sayı. 25 bir tek sayı. Başka bir gruba girmediği için 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tombala cevabı çıkmış oluyor. Şu kısım değerlendirilmeyecek. Evet çocuklar. Soruların çözümleri bitti. Bir dahaki testimi de yine sizlere yarın göndereceğim. Bu arada da size dün vermiş olduğumuz testleri çözün. Bu hafta içi salı günü onların da çözümlerini hem fen hem matematik hem de diğer dersler olarak yükleyeceğiz. Tamam. İyi günler.